Savcı Sayan çıktı, sarayla ilişkisi olan siyasetçiyi tarif etti. Aldığı ihaleleri söyledi, arazileri söyledi. Aslında biraz Muğla'ya doğru gidiyor her şey ama her isim olabilir. Ben soruyorum Aydın Ayaydın mı? Ben soruyorum saraydaki bir danışman mı? Ben soruyorum şu anda bir milletvekili mi? Çünkü ipuçları onu gösteriyor. Ama bildiğim bir şey var. Savcı Sayan Ağrı Belediye Başkanı, AK Parti'de önemli görevlerde bulunmuş. Bir pisliği ortaya koyuyor. Delilleriyle açık tarif yaparak, aldığı ihaleleri söyleyerek anlatıyor. Aslında AK Parti'deki düzeni ortaya koyuyor ama bu isim hakkında hala bir soruşturma yok. Ben aldığım bilgiler, delillerden yola çıkarak bir ismi mesela soruyorum. Bu Aydın Ayaydın mı? Çünkü Muğla'dan gelen bilgiler, valinin değişmek istemesi, milletvekillerinin tepki vermesi bunu gösteriyor. Haydi savcılar göreve. Gizli tanık değil, kirli tanık değil, açık tanık. Savcı Sayan açıkça pis ilişkileri ortaya koydu.